Selam dostlar. Beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Altına mı yatırım yapsak, Bitcoin'e mi, dolara mı, yoksa eve mi, arabaya mı şaşırıp kaldık. Yatırım yapmasak Türk lirasının değeri gittikçe düşüyor. Altın alsak sabırsızız, dolar alsak bir iniyor bir çıkıyor, Bitcoin alsak güvenilir olup olmadığı şüpheli. Aklımız çok karışık. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Yatırım yapmak isteyen herkesin kafası çok karışık. Herkes farklı düşüncede. Aynı düşünceye sahip insanlar bile kendi fikirleri hakkında şüphede kalıyorlar. Ama dönüp dolaşıp altın fiyatlarına bakıyorlar. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin iki yüz yetmiş yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin iki yüz yetmiş yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın iki bin iki yüz yetmiş sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin üç yüz altmış üç T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın dört bin beş yüz altmış dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken dört bin yedi yüz otuz dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın dokuz bin yüz yirmi beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin dört yüz elli T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını dokuz bin üç yüz otuz üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin dört yüz yetmiş dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın dokuz bin üç yüz altmış iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin yedi yüz otuz altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik dokuz yüz kırk T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin otuz bir T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin üç yüz yetmiş iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise iki bin otuz iki dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.